Lokum kelimesi Kur'an'da geçiyor olabilir mi? Şaka yapmıyorum. Kur'an'da geçen bir kelime var ve bugün Türkçe'de lokum diye yediğimiz tatlıyla aynı kökten geliyor. Vakıa suresi 83. ayette geçen o kelime yani gırtlak, boğaz.
حلقوم.
Peki nasıl oluyor da boğaz kelimesi lokuma dönüşüyor? Osmanlı mutfağı ne yaptı da Arapçadaki boğaz anlamına gelen bu kelimeye tatlı bir mana kazandırdı? Lokum aslında ne demek? Boğazı rahatlatan tatlı nasıl oldu da rahatul hulkum lati lokum evrimine uğradı? Bu şeylerin hem dilsel hem kültürel hikayesi 4 dakikalık videoda seni bekliyor. Tarihi Kur'an diliyle ve Osmanlı mutfağıyla senin için buluşturduk. Bu enteresan içerik short videosunun hemen altındaki HAFIZA TEKNİKLERİ 95 numaralı videomuzda. Tıkla ve izle. Hem tat al hem bilgi kap.